Arkadaşlar hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere İkizler Burcu için Temmuz ayının 1 ile 7'sinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi bir bakalım. Aşkta, işte, sağlıkta sizleri neler bekliyor? Arkadaşlar, bir yokuş çıkıyorsunuz. Yani burada bir zoru başaracağınızı görüyorum bu hafta ama bu durum sizi çok yormuş. Üzülüyorsunuz. Sabırlı olduğunuz her şeyde karşılık alacak mısınız bu hafta? Ama zorlandığınız konularda olacakmış bu. Devam edelim. Şimdi meyve veriyor ağaç. Burada güzel bir dönemdesiniz. Çoktan beri uğraştığınız ne varsa hayatınızda, bakın iş konuları olabilir, aşk olabilir. Neye emek verdiyseniz şu sıralar sonuç alacaksınız. Çünkü ağaç meyve vermiş. Karşılık alacaksınız arkadaşlar. Bu hafta verimli bir hafta ve bakın bir başvuru yapacaksanız bu hafta yapın. Önemli konularda kararlarınızı bu hafta alabilirsiniz. Ben sizin doğru zamanlama olarak bu sürecinizi görüyorum. Bir haftalık süreçte gerçekten önemli konularda önemli kararlar alabilirsiniz hayatınızla alakalı. İkilem yaptığınız durumlarınız çok. Özellikle iş hayatınızda bir kararsızlığınız var. Biriyle bir ortaklama iş mi düşünüyorsunuz da karar veremiyorsunuz, hayırlı mı hayırsız mı diye düşünüyorsunuz. Ya da bir işe mi adım atacaksınız? Hani bir girişkenliğinizi görüyorum ama buna bir karar veremiyorsunuz. Adım atın arkadaşlar. Ne konuda, iş konularında özellikle adım atmanızı tavsiye ederim. Bu hafta çünkü güzel bir hafta ve sonuç alacaksınız. Hayırlı durumlarınız olacakmış. Şimdi sevdiğiniz insan size naz yapıyor, kapris yapıyormuş arkadaşlar. Bu kişiyle sorunlarınız varsa bile isteyerek sizin canınızı acıtmak istiyor olabilir. Şu sıralar sorun yaşıyorsanız bunu bilerek yapıyor. Size kızgın gözüküyor. Beklentileri sanki istediği gibi olmamış gibi ve bu şekilde sizden öc alıyor gibi. Yani sizi kızdırmak istiyor arkadaşlar. Şimdi karşınızdaki insanla bir anda bazı şeyler değiştiyse, özel anlamda, aşk anlamında sevdiğiniz insanla bir anda koptuysanız ya da bir anda bir soğukluk olduysa bu kişi taktik yapıyor arkadaşlar. Bilerek yapıyor bunu. Size bir konularda kızmış.
Evet, sizi çok iyi de çözmüş. Neye kızıp kızmayacağınızı da çok iyi biliyor bu insan. Evet canlarım benim. Burada kalpten böyle bir üzüntü yaşadığınızı görüyorum. Sevdiğiniz bir insanın bir ayrılma süreci var. Yani bu evli bir çift olabilir ya da bir arkadaşınız birisinden ayrılmış. Bunu çok dert ediyor olabilir. Bu kişinin derdini, tasasını dinleyeceksiniz arkadaşlar. Ona iyi geleceksiniz. Ve çok yönlendirmeyin ama. Sadece dinleyin. Onun yanında olmanız ona yeterli gelecek arkadaşlar. Bir nazınızı, kahrınızı çeken de bir başka birisi var burada. Bu bir yakın çevrenizden birisi ama bunu görmüyorsunuz sanki. Yani bu kişinin dostunuz olduğunu bilmiyorsunuz. Sizden daha fazla ilgi bekliyor olabilir. Ya da aynı karşılığı görmek istiyor olabilir arkadaşlar. Biraz gözden geçirin iletişimlerinizi. Hak edene hak ettiğini verin. Eğer iyi yönde bir yaklaşım varsa size karşı bu kişiye karşılığını güzel verin. Yani görmemezlikten gelmeyin bu sıralar. Evet, yol mesafesi var. Uzun yol mesafesi yapanlarınız olacak bu hafta. Şehir dışına çıkanlarınız, yurt dışına çıkanlarınız olacak arkadaşlar. Ve işten güçten de olabilir bu ya da belli bir sebeplerden dolayı da olabilirmiş. Şimdi doğum haberi, hamile haberi alanlarınız var. Ya da bu hafta bu haberler alınabilir. Ya doğum yapan birisinin haberini alacaksınız ya da yeni hamile olacak birisinin haberini alacaksınız ama bu durum sürpriz diyor yani bakın bir anda gelişecek ve bir anda sevinç olacakmış. Çoktan beri tedavi görüyorsanız arkadaşlar, eğer çocuk istiyorsanız burada da sürpriz gelişmeler olabilir. Bunu da söyleyeyim. Pes etme diyor bakın, yani mücadele et diyor sana. Çok istediğin ne varsa hayatında mücadele et yeter ki olumlu cevapların olacakmış. İş odaklısınız fakat işle alakalı sıkıntı yaşayanlarınızı hissediyorum. İş yerinde size huzursuzluk veren ya da enerjinizi düşüren birisi var gibi. Bu kişiye bir mesafe koyun arkadaşlar. Çok da polemiğe girmeyin. Sanki amacı bu. Sizi kışkırtmak, yani sizi sinir etmek, sizin bir yanlış yapmanızı bekliyor. Kıskanıyor çünkü bu insan sizi arkadaşlar. Buna dikkat edin. Evet, duygu ve düşünceleriniz güzel ama çok karışık. Şu an düşündüğünüzü bir süre sonra düşünmeyebilirsiniz. Şu an bir karar verip bir süre sonra vazgeçebilirsiniz. Sabit olmanız lazım arkadaşlar. Yoksa böyle ikilem yaparsınız ve yanlış kararlar alırsınız. Yanlış da anlaşılabilirsiniz bu durumlarda. Sizi gözlemleyen birisi var. Çok gizli bir takip halinde sizi bakıyor, yani size bakıyor ne yapıyorsunuz diye, ne ediyorsunuz diye. Ama canlarım benim bunu gizli yapıyor. Bu insandan ayrılmış olabilirsiniz. Küs olduğunuz bir arkadaşınız ya da küs olduğunuz bir sevgiliniz varsa bu kişi sizi gözlemliyor arkadaşlar. Merakta, haber almak istiyor. Sizi de çok özlemiş gözüküyor. Dönüş yolları arıyor. Gelmek isteyecek ama siz bir kırgınsınız.
Kısır döngüler gözüküyor bakımda. Çok sık gel git yapıyorsa bu insan güvenmeyebilirsiniz. Ya da çok sık bunu yapıyorsa arkadaşlar davranışınızı değiştirin. Yani bu insan devamlı aynı şeyleri yaşatmasın istiyorsanız. Aslında sizi seviyormuş karşınızdaki de siz bazı şeyleri göz yumduğunuz için hep aynı şeyleri size yaşatıyormuş. Biraz siz değiştirseniz bu insan da size daha samimi olacak ya da bu samimiyetini gösterecek. Kötü niyetli olmasa da biraz sizden dolayı biraz rahat davranışlar içerisindeymiş bu insan. Evet, çoktan beri görüşmediğiniz bir arkadaşınız ya da bir yakınınız arayacak sizi. Uzun süreden beri işten, güçten, yoğunluktan görüşememiş olabilirsiniz. Birbirinize vakit ayıracaksınız. Dışarıda görüşmeler var. Kafe ortamı, yemek ortamı. Yani kiminiz böyle yemek ortamı yapacaksınız sevdiklerinizle. Bakın burada bir müşterinizle de bunu yapabilirsiniz. Bir karar alabilirsiniz. Bir sunum mu arkadaşlar? İşle alakalı böyle büyük bir proje var burada. Yani büyük bir anlaşma var burada. Bir anlaşmayı bu hafta içerisinde sonuçlandırabilirsiniz iyi anlamda ve öne çıkacaksınız. Bu öne çıkmak da sizi çok nazara göze getirebilir. Etrafınızdaki sinsilikleri bu süreçte görebilirsiniz. Çünkü kendinizi göstereceksiniz. Dostu düşmanı bu süreçlerde fark edebilirsiniz. Bu hafta görebilirsiniz. Hiç üzülmeyin. Yani bilin yani arkadaşlar ve ona göre davranın. Aslında bunu görmeniz çok iyi, çok hayırlı. Etrafınızdan arınmanız hayırlı yani. Bunlar size gösteriliyor. Ama siz bunlara izin verirseniz, bir tepkiniz olmazsa ya da görmemezlikten gelirseniz hep aynı şeyleri yaşatır bu insanlar size. Bunu da söyleyeyim. Evet, tabağa da bakalım. Şimdi bir kavuşma var burada. Görüşmediğiniz bir çocuğunuz mu var ya da ailenizden birisi mi var? Arkadaşlar ailesel problemler yaşayanlarınızı görüyorum. Yani bunlar akraba çevrenizden birinci derece yakın akrabalarınız olabilir, ailenizden birileri sorun yaşanmış. Uzun süreden beri belki görüşmüyordunuz, görüşebilirsiniz. Kavuşma diyor bakın. Özlemle kavuşma olacakmış bazılarınızda ve bu durum sizi çok mutlu edecek. Huzursuzluğunuz gidecekmiş. Güneşe çok çıkmayın arkadaşlar. Kolesterol, tansiyon rahatsızlığı çekenleriniz var. Bu durumlar size iyi gelmeyebilir. Bir de ufak tefek kazalar var görüyorum. Mutfak kazaları olabilir. Nazardan, gözden böyle ayak burkulması. Yani arkadaşlar işiniz ters gidebilir. Bir anda böyle bir ne yaptığınızı bilmiyorsunuz bir ortamınız olabilir. Bunlar nazardan olacak. Güzel giden bir şeylerinizi göstermeyin. Bunu ben her bakımlarında söylüyorum. Hani hep aynı şeyleri söylüyor diyebilirsiniz bana ama ben gördüğüm için yine de söyleyeceğim. Nazar etkileri çok var sizde. Sevdiklerinizden dahi nazar alıyorsunuz.
Sonuçlarınızı anlatmayın. Bir beklentiniz varsa güzel giden bir şeylerinizi dillendirmeyin ki arkadaşlar her şey yolunda gitsin. Bir haber alacaksınız. Bu haber bir yere başvuru yapmışsınız bununla alakalı ve devlet kapısıyla alakalı da bir yerden bir haber bekleniliyor gibi buradan da bir güzel sonuç alacağınızı görüyorum. Şimdi bu hafta içerisinde uçak yolculuğu yapanlarınız olacak. Bir anda gelişebilir bu yolunuz, bir anda gidebilirsiniz. Ve arkadaşlar şehir değişimi düşünenleriniz var ama diyor ki bakın değişimle alakalı konularda hemen karar verme. Eğer gerçekten buna ihtiyaç varsa, eğer bunu gerçekten istiyorsan yap diyor bakın. Hani bir şeylere sinirlenip tepkiden dolayı falan ne işinizden çıkın ne de böyle şehir değişimi yapın arkadaşlar. Kızgınlık anında verdiğiniz kararlardan pişman olabilirsiniz gözüküyor. Şimdi muhabbetiniz artacak birisiyle, küs olduğunuz birisiyle tekrardan bir araya gelip sıfırdan bir başlama yaşayabilirsiniz. Ya bunu bir arkadaşınızla ya da sevdiğiniz aklınızdaki kişiyle, eşinizle bile olabilir yol ayrımındaysanız. Sıfırdan yeniden başlamalar gözüküyor arkadaşlar ve bu durum sizi çok mutlu edebilirmiş. Piknik alanları gözüküyor, yeşil alanlar, doğa ortamları çok gözüküyor. Yani tatil amaçlı da bir yere gitme planları yapanlarınız var gibi ya da yakınlarınızın böyle yazlığı varsa buralara da davet alabilir misiniz? Evet canlarım, çok güzel bir süreç sizi bekliyor. Bu hafta güzel geçecek. Yeter ki kendinize güvenin. Önünüzü göreceksiniz. Yani hislerinize güvenin, sezgileriniz çok açıkmış bu hafta. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabıma da takip ederseniz mutlu olurum arkadaşlar. Orada da müşteri memnuniyetlerini paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.